Merhaba. Şimdi size yaratıcı dramayla ilgili e, kendi edindiğim bilgi ve e, izlenimleri aktarmak isterim. Ondan sonra da e, yaratıcı dramada aldığım bir dizi e, eğitim esnasında yaşamış olduğum, şahit olmuş olduğum e, bir şeyi paylaşacağım. Benim için çok önemli bir şeydi. Şimdi e, yaratıcı dramada edindiğim bilgi ve izlenim e, şudur arkadaşlar. Bize e, hayatı gösterirken hayata çok çeşitli e, pencerelerden, farklı bakış açılarından e, ve e, o güne kadar belki de bizde olmadığını düşündüğümüz duygularla birlikte e, o ruhaniyet içerisinde oradan e, dünyaya bakmayı, bir kişiye bakmayı ve dolayısıyla e, yeni bir yorum katmayı, yeni bir anlam katmayı e, öğretir yaratıcı drama. Şimdi e, ben çok sevdim yaratıcı dramayı. İçinde biraz değil tamamen e, yaratıcılığı kattığı için e, özgür, bağımsız bir zihin de olması gerekir. Mesela e, şöyle bir şey, yaratıcı drama etkinliklerinde kimseden bir şey bekleyemezsin. E, eğiticinin verdiği o anki çalışmayı e, sen kendin e, yapmalısın. Mesela e, bir şey isteyemezsin. Senin yerine birilerinin bir şey yapmasını bekleyemezsin. E, sen yapacaksın. Çünkü bu hayat senin. Çünkü irade senin. E, bunları da öğrenmemizi, bunları da tatmamızı sağlar yaratıcı drama.
Şimdi dediğim gibi derslerimin birinde eğitmenimiz bize şöyle bir şey söyledi. Ee, her biriniz çalışmayı başlattığım anda ayrı ayrı kendi grubunuzu bulacaksınız. Sizden istediğim aynı ayakkabı numarasına sahip olanlar aynı grupta olacaklar. Fakat hiç kimse tek kalmayacak. Tamam, tamam. Başladık çalışmaya. Her birimiz e, karşımızdakine ayakkabı numarasını soruyoruz ki e, gruplaşmaya başlayalım. E, ben işte oradaki arkadaşlara soruyorum. Benim ayakkabı numaram otuz sekiz. Soruyorum. Bulamadım. E, kimseyi bulamadım. otuz sekiz numara ayakkabıya sahip. Ve çalışma bitti. Ve ben yalnız kaldım. Şimdi bakışıyoruz eğitmenle. Evet diyor bana İlknur Hanım. E, niye yalnızsın? E çünkü dedim otuz sekiz numara ayakkabı size'ına uyan kimse yok. Hepsine sordum. O yüzden yalnız kaldım. Peki ben size demedim mi özellikle kimse yalnız kalmayacak diye? Evet dediniz ama ben bulamadım. Kimse yalnız kalmayacaktı İlknur Hanım. Eğer bu çalışmayı anlamış ve doğru düzgün yerine getirmiş olsaydınız, yalnız kalmanız mümkün değildi. Ben yine bakıyorum. Evet dedi bana. E, sor bakalım grup arkadaşlarına. Her birinin ayakkabı numarası kaç? Gruplaşmış arkadaşlara sordum. Hepsi söyledi ayrı ayrı. Dediğim gibi otuz sekiz numara yok. Bir gruba geldim. Sordum. Bana böyle bir şey söylediler. O gruptaki insanlar. Biri kırk dedi. Biri otuz beş dedi. Yani farklı farklı ayakkabı numarasına sahip olanlar da ayrı bir grup yapmışlar. Çünkü onlar farklı. Diğer gruba dahil olamamışlar. Diğer her bir gruba dahil olamamışlar. Ama onlar da kendi gruplarını oluşturmuşlar. Farklılar grubu. Ve orada o an öyle mü- müthiş bir şey hissettim ki, yani biz, ben özellikle ve bunu çevreden de çok duyuyorum. Ee, biz farklılıklarımızla zenginiz. Farklılıklarımızı kabul edelim. Farklılıklarımızı sevelim. Biz bunu söylerken benim orada yaşadığım şey bambaşka bir şeydi. Ee, söylemimin sadece söylemde olduğunu gördüm. Bunu bunu yaş yaşamamışım. Bunu gerçek anlamda içselleştirmemişim. İçselleştirememişim. Ve oradaki gruba dahil olmamla o farklı farklı ayakkabı size'larının bir araya gelip farklılıklarından bir olmaları, bir grup olmaları, yani bunu benim o olayın içinde yaşayıp e, farkına varmam bana hem dünyaya hem kendime, e, insanlara çok farklı bir bakış açısıyla o andan itibaren tüylerim de e, diken diken olmak e, kaydıyla o anlarda böyle bir şey kazandım ve çok müthiş bir şeydi. Evet, biz dilimizde çok şey söyleriz. Ee, ama bunu gerçek anlamda e, idrak idrak etmek e, hem beyin ve hem kalp olarak bu söylediklerimizin e, kendi beynimizle kalbimiz arasında bir bağı olması bambaşka bir şey.
Ee, çok merak ediyorum. Bu farklılıklarımızı sevmemiz ve kabul etmemizle ilgili e, sizin neler düşündüğünüzü, bugüne kadar neler yaşadığınızı, eğer varsa sizin de e, böyle deneyimleriniz, e, böyle sizi şaşırtan e, ve heyecanlandıran e, anlık idrakleriniz, bunu lütfen benimle paylaşın.